Sen benim demir işlerimde çalışan kölemsin. Böyle bir şeye nasıl cesaret edebilirsin diye tersliyor, hakaret ediyor ve karşılığında Bumun da onun elçisini öldürüyor. Böylece mücadele başlıyor. Huai Huan adlı yerde bir baskınla Ruan Ruanları yok ederek bağımsız devletini kuruyor.
Türklerin bu yayılmışı, hani OrtaAsya dediğimiz büyük bir coğrafyaya yayılmışlar.
Hı.
Bu insanlar hani büyük kıtlıkta yaşadılar. Daha sonradan göç hareketlerini başlattılar.
Evet.
Bu insanlar orada ilk zamanlar nasıl geçiniyordu? Varlıklarını nasıl sürdürüyorlardı?
Hayatlarını, tabii hatta hayvan besleyiciliği ama uygun gördükleri her yerde tarım yaptı Türkler.
Sadece koyun, çobanlık mı? Evet.
Hunlar zamanında da
Oraya girmek istiyordum. Asıl tarım faaliyetleri hocam Türklerin.
şöyle ırmak boylarında ve iklimin uygun olduğu yerlerde çok tarım yaptılar. Turfan'ın kuzeyi bunlardan biridir. Altay Dağları bunlardan biridir. Yine Sırderya boyları, Kırgızistan bunlardan biridir. Tataristan'daki Bulgar şehri yine Volga Hanbalık şehirleri bunlardan biridir. Uygun gördükleri her yerde tarım yaptı Türkler. Mesela milattan önce 4000'lere kadar gidenden kalan buğday tohumları var Güney Kazakistan'da. Usunlar tarafından yapılan işte toprağın sürüldüğüne dair. Bunlar çok çok önemli. Önemli olan coğrafyayla bütünleşerek survive yapabilmek. Yaşam kanun savaşını kazanabilmek. Türkler bunu başardı. Uygun gördükleri yerde tarım yaptı ama büyük çoğunluk uygun olmadığı için hayvancılıkla uğraştı. İştigal ettiler, hayvancılık gerçekleştirdiler.
Peki hocam tarım faaliyeti yürüten insanlar nasıl yerleşik hayata geçmediler?
Şimdi şöyle o üreten, tarım yapanlar yerleşik hayata geçti.
Yani aslında şu birazcık hikayeye giriyor mu hocam?
Çünkü şehir kurdular.
İslamiyet öncesinde Türkler tamamen göçebe, konar göçer bir hayattaydı.
Değil.
Bu doğru değil.
Değil.
Evet. Yerleşik hayata geçenleri var.
Yani şöyle Macaristan'dan Kore'ye kadar bunu adım adım takip edebiliriz. Arkeolojiyle ilgili yazılmış olan kitaplara bakarak bunun sonuca varabilirsiniz.
Peki hocam bu savaşçılık bu kadar doğru mu? Hani Türkler gittikleri her yerde yağma yapan, işte efendim fetih yapan bir toplum olarak anlatılıyor şu anda. Yani hiç diplomasi yoluna gidilmez miydi İslam öncesi Türk tarihinde?
Diplomasi her dönemde var yani.
Her dönemde.
Tabii her dönemde var. Elçi bilgelik diye bir tabir var yani elçilik. Oradan gelen bir de elçilerin ünvanı Tegin her dönemde. Hunlar zamanında Göktürkler, Uygurlar, işte Avrupa'da aynı şekilde elçi göndererek savaşlardan önce diplomatik faaliyette bulunduklarını görüyoruz. Her dönemde var yani. Kimse savaşmak istemez ya. İhtiyaçlar gideriliyorsa, karşılıklı anlaşma yapılıyorsa insanlar niye savaşsın ki?
Bir de hocam şu az önce mezarlıktan bahsettik. Kurgan kültürü var. Bu mesela İslamiyet'te de Türklerde devam etti. Türkler her zaman atalarına, mezarlarına giderler, işte dua ederler, iyi dilekte bulunurlar. İslamiyet öncesi dönemde de bu geçerli. Peki tam olarak bu kültür nereden geliyor?
Onun devamı zaten. Efendim?
Bu kültür nereden geliyor Türklerde?
Yani İslamiyet'ten önce işte Orta Asya'da ta tarihin en erken devirlerinden itibaren oluşan mezar, atalara saygı, mezar kültürü Nesiller boyu devam ederek günümüze kadar gelmiştir.
Bu atalara saygı mı?
Ata derken tabii anne de, yani ata baba o şekilde, sadece erkekler akla gelmesin.
Tabii.
Atalar kültüründe biz onu görüyoruz. Senenin belirli dönemlerinde ataların ruhu için kurban sunuyorlar, kesiyorlar.
Ya kurban da var yine.
Tabii.
Yani bu İslamiyet'te değil, İslam öncesi dönemlerde de Türklerde geçerli olan gelenekler.
Geçerli olan tabii. Yani işte at kurban ediyorlar, işte koyun, yani genelde tabii erkek hayvan ediyor, kurban ediyorlar.
Biraz da hocam Göktürk Kağanlığı'nın kurulmasına değinmek istiyorum ben. Şimdi Bumin Kağan'ın devlet öncesinde demirci olduğu ve bir kız istediği hikayesi var. Bunun doğruluk payı var mı yine?
Var. Bunun orijinal belgelerini de yine yayınlayan ben biri olarak o yüzden söyleyeyim.
Sizsiniz tabii ki. O yüzden zaten size soruyoruz hocam.
<laughs> Şöyle tabii Göktürkler aşama aşama değerlendirmek lazım. İlk önce 542 tarihinde tarih sahnesinde görüyoruz o kurucu hanedanı. Diğer Türk boylarını görüyoruz ya. Sonra ne yapıyor? İkinci aşamada Çin'in sınırlarında pazar ticarete başlıyorlar. Yani ekonomik anlamda bir şey elde ediyorlar. Bu önemli bir gösterge. Üçüncü olarak Çinlerden şey geliyor 545 yılında diplomatik, sizin özellikle üzerinde durduğunuz elçilik geliyor ve elçilik geldiği zaman resmen tanınma olarak algılayarak büyük ülkenin elçisi geldi, bundan sonra ülkemiz yükselecektir diye bir yorumda bulunuyorlar. Güya Çince metne göre. İyice üçüncü aşamadan sonra Bumun Kağan'a ne lazım? Kurucu Kağan'a halk gücü lazım. Halk gücü de bütün diğer Türk boylarını, yani Tölesleri kendine bağlayarak bir anlamda Türk birliğini sağlayarak gücü artıyor. Bu 510 yıl içerisinde gerçekleşen şey. Son aşamada ise bağlı olduğu Ruan Ruan hükümdarı Anague'in elçi göndererek kızıyla evlenmek istiyor. Niye? Çünkü evlenirse denk olduğunu göstermiş olacak.
Denklik.
O da sen benim demir işlerimde çalışan kölemsin. Böyle bir şeye nasıl cesaret edebilirsin diye tersliyor, hakaret ediyor ve karşılığında Bumun da onun elçisini öldürüyor. Böylece mücadele başlıyor. Huai Huan adlı yerde bir baskınla Ruan Ruanları yok ederek bağımsız devletini kuruyor. İli Kıhan, Li İli Kıhan. İlk Kağan unvanını aldı. Bağımsızlığını, bu da Türk adıyla bağımsız Türk devletinin kuruluşu gibi algılanmalıdır.
Yani aslında bir kız meselesiyle birlikte devlet kurmuş gibi bir şey olmuşuz hocam bir yerde.
Tabii o politik yönü. Avrupa'da dünyanın her yerinde var hanedanlar arası evlilik vesaire. Ama onun arkasında yatan gerçek ne? Kendi denkliğini göstermek. O da diyor ki sen benim demir işlerimde çalışan kölemsin.
Evet.
Nasıl böyle bir şeye cesaret edebilirsin diye söylüyor.
Ruan Ruanlar Türk müydü hocam?
Ruan Ruanlar Türk değil.
Türk değil.
Değil. Mançurya'da Proto-Moğol olabilirler, bir de Mançurya olabilir.
Proto-Moğol olabilirler mi?
Yani o bizim Donhu diye bildiğimiz yabancı kabileler. Bunlar Moğolistan'da değil aslında. Bunların yeri Mançurya'nın kuzeybatısı. Hunlar batıya doğru yıkıldıktan sonra o boşlukları Şiembiler dolduruyor. Şiembilerden de Ruan Ruanlar çıkıyor.
Peki hocam bu kurucu aile Aşina olarak geçiyor.
Esasen.
Bu Aşina günümüzdeki Asena'nın karşılığı mı?
Asena'nın karşılığı doğrusu Aşina zaten.
Aşina.
Asena yanlış okuma.
Yine dişi bozkurttan mı geliyor bunun ismi?
Aynı. Dişi bozkurt.
Yani aynı şekilde mitoloji devam ediyor.
Evet. Peki onu da anlatayım mı?
Tabii ki.
Bu Coşun'un 50. bölümünde geçer. Orada şudur. İşte Türkler Hunların bir koludur. Başka bir boy olurlar. Soyadları Aşina'dır. Aşina'dır der. Sonradan komşu devlet tarafından hücuma uğradılar, maruz kaldılar. Hepsi öldürüldü. Sadece 10 yaşında bir erkek çocuk kalır. Onun kolları ve ayaklarını keserler, öldürmeye kıyamazlar. İyi ki kıyamamışlar, öldürürler yani. Sonra askerler onun küçük olduğunu görüp öldürmeye kıyamıyorlar. Sonra o çocuk bir dişi kurt peyda oluyor. Birdenbire ortaya çıkıyor. Kutsal bir ruh, kurt çocuğu alıyor, besliyor, büyütüyor. Kurtla ilişki kuruyor. Ve tam o anda da yeniden o düşman ülke asker gönderiyor kurdu ve çocuğu öldürmek üzere. Ama kurt bunlardan haberdar oluyor. Yani kutsal ruhlar haberdar verdiği için kaçıp bir dağın arasına saklanıyor. Ergenekon'a benzer bir yere saklanıyor. 3-4 tarafı dağ, içi bol otlu güzel bir yer. 10 çocuk doğuruyor. İşte Göktürkler bundan türüyor şeye göre vesaire.
Kurucu aileden evet.
Bu hikaye budur. Bunun tam tercümesi benim Göktürkler kitabımda var. Yani okumak isteyen arkadaşlar oradan okuyabilirler.
Sizde hocam Kürşat'ın hikayesi de vardı. Gerçek hikayesi yanılmıyorsam.
O tabii gerçek hikayesi de Göktürkler 2 kitabımda.
Evet. Hocam Kürşat hikayesi zaten ismi Şinşi Şuay.
3,5 sene.
Siz bunu söylemiştiniz.
Yeşi Şuay.
Şinşi Şuay değil mi? Yanlış mı söyledim?
<laughs> Evet, Yeşi Şuay, evet.
Yeşi Şuay.
Hı.
Hocam Kürşat hikayesini Hüseyin Nihal Atsız aslında bir eserine isim veriyor bu şekilde ve Kürşat hikayesi başlıyor. Peki bu işin gerçeği nedir hocam?
Şöyle, Hüseyin Nihal Atsız o kitabı yazmıştı bu romanı ama şey üretirken, Kürşat adını üretirken Bilge Kağan'dan Şad ünvanını almış. Çünkü Bilge Kağan'ın ilk ünvanı Şad. Kültekin'den de Kür adını üretmiş. Kültekin'in Kür adından Kür adını üretmiş. Bu şekilde yani kendisinin dahi bunu ürettiği bir şey ve Yeşu Şuay'ı ki bence doğru. Roma kahramanı olarak koymuş ama olay da gerçek. Onu söyleyelim. Yani Çin sarayının basılması, üç aşamanın geçilmesi, Sun Ukai isimli bir şeyin gelip onu bastırması ve sonra kaçma, yağmur yağması, nehrin sularının kabarması, savaşı savaşı ölmelerin hepsi doğru. Yani olay gerçek, isim farklı, ismi de bence kodlamış Nihal Atsız, iyi de yapmış Kürşat şey olarak, onu söyleyeyim.
İsim babası olmuş, güzel bir iş yapmış diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam hikayenin birebir doğruluğu var mı? Yani Yeşi Şuay gerçekte Çin'de ordu komutanı olarak görev yaparken bir isyan başlatıyor.
Doğru. Doğru. Çin sarayında muhafız.
Evet. Çin sarayında muhafız, ordu komutanı değil.
Değil, muhafız.
Bu da o zaman sosyal medyanın bir dezenformasyonu.
Evet. Okusunlar efendim.
Yazıyorsunuz, okusunlar hocam.